Şu anda Nişantaşı Avukat Süreyya Ağaoğlu Caddesi'nde muhteşem şehir manzaralı güzel bir balkona sahip, keyifli. Çok güzel yapılmış altyapısı. Bol güneş alan iki artı bir dairedeyiz. Şöyle bakalım. Burası gördüğünüz gibi kapıdan girince salon. Böyle salonda da güzel dolaplarımız var. Sonra arkaya doğru gidiyorum. Burada çok şık böyle bir kullanışlı bir mutfağımız var. Hemen ilk solda böyle güzel bir banyo. Yepyeni gıcır gıcır. Sonra arkada Avukat Süreyya Ağaoğlu ile Topağacı'nın kesiştiği e, noktaya bakan yeşillikler içerisinde bir oda var. Odaların hepsi aydınlık. Karanlık oda yok. Buradan diğer odaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl aydınlık. Buradan görebilirsiniz kesişen noktayı. Hemen buradan Beşiktaş'a inebilirsiniz. Burada da cam var. Burada gördüğünüz gibi bir ebeveyn banyosu daha mevcut. Burası yüz yirmi beş metrekare brüt, iki artı bir, ikinci kat, hiç masrafı olmayan, deniz manzaralı, her türlü altyapısı birinci sınıf malzemelerle yapılmış, aydınlatmasından klimasına kadar her şey hazır. Satılık bir dairedir. Detaylı bilgi için Tülay Ünlüsoy, Remax Reform sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen bir doksan dört on iki. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.